Azerbaycan-Türkiye Yatırım Forumu'nda iki kardeş ülke iş insanları bir araya geldi. Türkiye-Azerbaycan İş Adamları ve Sanayicileri Birliği Başkanı Hüseyin Büyükfırat, forumda stratejik kararlar alındığını belirtti.
İlk kez düzenlenen Türkiye-Azerbaycan Yatırım Forumu başarıyla geride kaldı. Azerbaycan İhracatın ve Yatırımların Teşviki Ajansı'yla Türkiye-Azerbaycan İş Adamları ve Sanayicileri Birliği'nin düzenlediği foruma çok sayıda hükümet yetkilisi ve iş insanı katıldı. İş insanları yeni işbirliği ve yatırım fırsatlarını Ekonomi, Gümrük, Ticaret ve Çalışma Bakanlığı temsilcileri huzurunda ele alma fırsatı buldu.
Karabağ Zaferi sonrası koridorun, lojistiğin, enerjinin bütün dünyada çok önemli olduğu bir dönemde biz de bu panelleri düzenleyerek üzerimize düşen bu görevi yerine getirmeye çalıştık.
Büyük Fırat Forumu'nun iki ülke cumhurbaşkanlarının belirlediği on beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaştıracak önemli bir toplantı olduğunu ifade etti.
Türk dünyasının birliğine, bu coğrafyanın e, ekonomik olarak da daha da ileri gitmesi yönündeki e, üzerimize düşen köprü vazifesinin bilinciyle inşallah bugünden gelecek sene yapacağımız forumumuza çalışmaya başlamış oluyoruz.